Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Gemak firmasına konuk olduk ve firma genel müdür yardımcımız Sayın Hande Öztürk ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Hande Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Hande Hanım, burada fuarda bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. TÜYAP deyince hep aklıma dünya konuklarını ağırladığımız muhteşem mekan geliyor. Burada da belirli amaçlarla katıldınız Gemak olarak bu fuara. Fuar nasıl gidiyor diyorum öncelikle.
Fuarımız iyi gidiyor. Dün çok güzel bir açılış yaptık. Gerek yurt içi gerek yurt dışından birçok katılımcı var. Firmamıza da standımızı ziyaret ettiler. Çok memnunuz.
Mutluyuz diyoruz.
Mutluyuz şu anda, evet.
<laughs> Burada tabii ki Gemak deyince gerçekten çok keyifli, çok ama çok uzun yıllar geliyor aklımıza. Çok köklü bir firma olarak buradasınız. Ankara'dan geldiniz. Hoş geldiniz diyorum tabii öncelikle.
Evet. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ve sonra Gemak'a dönmek istiyorum. Gemak nasıl doğdu diyorum.
bin dokuz yüz seksen altı yılında kurulmuş bir firmayız. Ee, aile firmasıyız. Ee, Necip Büyükpamukçu tarafından kurulmuş.
Değil mi? Sevgili babamız.
Evet, babamız. O şekilde.
Peki e, yıl bin dokuz yüz seksen altı, yıl iki bin on dört, yirmi sekiz yıl, çeyrek asır geride kalmış ve nasıl ilerleyerek diyelim, neredeydik, nerelere geldik diyelim o zaman.
Evet. Ee, bin dokuz yüz seksen altı yılında e, Ostim'de bir atölyede doğduk. Ee, daha sonra bir Hasanoğlan ve şimdi de Ankara ikinci Organize'de on beş bin metrekare kapalı alanı olan yeni e, son teknoloji fabrikamıza taşındık.
Yerimizdeyiz.
Evet.
Çok süper. Burada teknoloji gerçekten çok çok önemli. Bu muhteşem ürün yelpazelerinin bizlere dönüşmesi. Çünkü üretici bir firma olmanın ayrıcalığını yaşıyoruz Türkiye adına. Ve tabii ki de bir o kadar çalışan, kaç kişilik bir kadro?
yüz otuz yedi kişilik bir kadromuz var şu anda.
yüz otuz yedi.
yirmi altısı mühendis olmak üzere.
Değil mi? E, o zaman e, yüz otuz yedi, yüz kırk desek, bunu Türkiye şartlarında çarpı üç yapsak, yani dört yüz yirmi kişinin ekmek yediği bir tekne konumunda.
Evet, doğrudur.
O zaman ne yapıyoruz? Türkiye adına teşekkür ediyoruz sağladığınız istihdamdan dolayı.
Doğru. Biz teşekkür ederiz.
Burada peki Gemak deyince aklımıza hangi ürün yelpazesi gelmeli?
E, Gemak olarak biz aslında e, asıl işimiz gıda tesisleri, anahtar teslimi gıda tesisleri kurmak.
Hı hı.
Ama yapı fuarına e, ısıtma, soğutma ve bina tekniği teknolojileriyle katılıyoruz. Ona evet, o, o teknolojilere olan ürünlerimizle katılıyoruz.
Bugün hı hı. O ürünleri bizlere sunuyorsunuz şu anda. Peki efendim, hedef kitleniz kimler bu doğrultuda?
Evet. Bu doğrultuda hedef kitlemiz e, müteahhitler, e, inşaat firmaları, Jeotermal tesisler, e, ısıtma, soğutma ihtiyacının olduğu her mekan, evet, her mekan.
Hı hı. Her yer. <laughs>
E, yer süzgeci ve diğer atık su sistemlerimizde kimya tesisleri, endüstriyel tesisler, geniş bir şeyimiz var, yelpazemiz var.
Yelpaze var burada, dakikalar yetmez bunları saymaya.
Evet, evet, teşekkür ediyoruz.
Gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz bu verdiğiniz kaliteli hizmetten dolayı. Ee, burada hemen bir konuya değinmek istiyorum. Tabii ki üretici bir firma olmanın ayrıcalığını yaşıyoruz ve biraz evvel de vurguladığım gibi tabii ki şeyler de e, konuklar da bu konuda şanslı.
Evet,
En azından malın temininde veya malın sonrasındaki tedariğinde bu çok büyük bir artı olarak sizlere dönüyor.
evet.
Peki Gemak burada nerede? Yani satılan ürün yelpazelerinin, yapılan işlerin ne kadar arkasındayız?
Yüzde yüz arkasındayız diyoruz. Ee, biz yerli, yerli bir üretici olarak e, kendi yaptığımız her ürünün servisini, bakımını, her türlü şeyini arkasında, yedek parçasını.
Gemak olduğu sürece yedek parçasını değil mi?
Bizim bir mottomuz var. Türkiye içinde yirmi dört saatte, dünya çapında otuz altı saatte servis verebilmek diye.
Vallahi e, süper haberler veriyorsunuz burada.
Evet, yüksek bir şeyimiz var. Evet.
Gemak e, gerçekten olmak çok şanslı diyorsunuz ki yirmi sekiz yıl kolay kazanılmadı.
Evet, evet.
Buradan bunu anlıyorum. Hemen yurt dışına değinmek istiyorum. Yurt dışından bahsettiniz çünkü ihracata yönelik çalışmalar yıllardır devam ediyor. Hangi ülkeler diyorum?
Ee, Türkiye Cumhuriyetler, e, Avrupa ülkeleri, özellikle İngiltere, Suudi Arabistan, e, Dubai, İran, e, Irak, Mısır, Cezayir, evet, Nijerya, birçok ülke, yirmi küsur ülkeye ihracatımız var.
Gene buna kelimeler, cümleler yetmeyecek galiba. İhracatımız.
Evet.
Son sorum geliyor. Diyorum ki hedefler de bu doğrultuda büyük olmalı. Hedefler neler diyelim o zaman?
Hedefler dünya çapında aranılan bir firma olmak Gemak olarak. Ama bu fuar için derseniz bayi ağımızı genişletmek istiyoruz. En büyük amacımız bu fuarda. Yeni bayiler edinip yeni müşterilerle tanışmak.
O zaman ben her iki hedefinde hep bizlerle olmasını diliyorum.
Çok teşekkürler.
En kısa sürede ama hep bu gülen yüzle birlikte.
Teşekkür ederim.
Sağlıcakla kalın.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, GEMAK'tan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.